Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Akaid yani El Fıkhul Ekber on ikinci dersimize hoş geldiniz. Direkt olarak arkadaşlar ibaremize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz inceleme yapacağız. Birinci kısmımız arkadaşlar, şimdi göreceğimiz bir üç bölüm olacak arkadaşlar. Birincisi peygamberlerin günahsızlığı arkadaşlar. Duymuşsunuz yani ismet sıfatı demiştik. Hatta değil mi? Şimdi arkadaşlar bununla ilgili biraz tafsilatına ineceğiz. Evet, direkt olarak başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Vel enbiya'u. Enbiya yani peygamberler, kendisine kitap verilenler. Evet. Aleyhissalatu vesselam. Evet. E, onlar üzerine, onun üzerine es-salatu salat olsun. Salat ne demektir arkadaşlar? Allahu Teala Celle Celaluhu'dan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua demektir. Daha ne olsun? Ve selamu selam olsun. Selam ne demektir arkadaşlar? Dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluştur arkadaşlar. Yani biri birine selam verdiği zaman da aslında dua etmiştir arkadaşlar. Evet. Küllühüm, hepsi, yani bütün peygamberler, bütün nebiler, evet. E, nedir peki arkadaşlar? Münezzehune, münezzehun, hatasızdır arkadaşlar. Bunları söyleyeceğiz şimdi. Hatasızdır. Neden? Evet. E, anis sagairi, küçük günahlardan. Küçük günahlardan hatasızdır. Daha peki vel kebairi, büyük günahlardan da hatasızdır. Yani işlemezler. Evet, daha vel küfri, küfürden, kafirlikten. Buradaki bir hatayı düzeltelim arkadaşlar. Mesela e, arkadaş arasındayken veyahut da başka biri hakkındayken millet diyor ya işte küfrediyor. Küfrediyor derken neyi kastediyor? Aslında sövüyor diyor değil mi? Sövüyor, sövmek. Arkadaşlar sövmeye küfretmek demeyin. Çok büyük fark var arasında. Önceki zamanda küfrediyor derken yani kafirlik yapıyor, dinden çıkacak şeyler yapıyor anlamını katar. Ama burada normalde yani insanlar birbirine söverken sövmek başkadır, küfretmek başkadır. Sen küfretmeyi sövmek gibi algılatıp arkadaşlar bu laf çok yani dinden çıktı ayetini katıyorsun. Bir insan eğer argo kelime kullanıyorsa bu sövmektir arkadaşlar. Küfretmek değildir. Bunun da altını çiziyorum. Aklınıza şu gelmesin. Ha peygamberler sövmüyor. Yani zaten sövmüyorlar da mevzu bu. Demek istediğimi anlatabildim mi? Yani kendi içinizdeyken ya da mesela e, örnek veriyorum başka insanlar arasında konuşurken olsun, başka şeyler olsun. Ne diyorsunuz mesela? Şu şuna küfretmiş. Yani ne demiş aslında? Şu şuna sövmüştür. Yani küfretmiş diyerek onu nitelendirmeyin arkadaşlar.
Evet. <clears throat> Vel kabaihi, yani çirkin işler. Çirkin işlerden de e, korunmuşlardır, hatasızlardır arkadaşlar. Evet. Ve kad kânet, muhakkak ki oldu minhum, yani onlar oldu ne? Zellatun, zelle hatalar oldu. Zelle küçük arkadaşlar. Evet, daha ve hadayen ve hata olmuştur ama bu hatalar arkadaşlar böyle büyük değil. Böyle hatadan kasıt şudur. Hata derken mesela atıyorum e, yazı yazarken yazı hatası gibi düşünün. Böyle bu hatalar düşünün. Veyahut da konuşurken bizim mesela dilimiz takılıyor ya. Bunun gibi hatalar düşünün. Böyle hatadan tarzı e, günah tarzından değil arkadaşlar. Altını çiziyoruz. Yani dedim ya, zaten onlar seçilmiş insanlar. Yani bizim gibi olmasını bekleyemeyiz değil mi? Buradaki en büyük konu arkadaşlar, e, altı çizilmesi gereken mevzu. Onlar günah işlemiyorlar. Çünkü ismet sıfatları var. Ama hata derken dediğim gibi mesela ders okurken biz ne yapıyoruz mesela talebelerimize? Ben mesela bazen kekeliyorum. Bazen bir yere durup tekrar düzeltiyorum. Niye? Ben beşerim. Değil mi? Hata yapabiliyorum arkadaşlar. Bu yönden söyledik. Evet. Ee, devam edelim. Toplu manasını verelim arkadaşlar. Peygamberlerin hepsi yani aleyhisselam küçük günahlar, büyük günahlar, küfür ve çirkin fiillerden korunmuşlardır. Ancak bazı hatalar ve sürçmeler olmuştur. Fakat bu onların ismet, günahsız sıfatına zarar vermez arkadaşlar. Dediğim gibi hata, dil sürçmesi derken daha önce söyledim arkadaşlar. Bunun gibi hatadan bahsediyoruz. Ama normalde günah işlemi tarzından değil. Evet, diğer konuya geçelim. Evet, Peygamber Efendimizin peygamberliğine ispat arkadaşlar. Ee, ispattan kastı niye olduğu arkadaşlar. Biraz da onu araştıracak. Evet, direkt olarak başlayalım. <clears throat> Ee, ve Muhammed'ün, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nedir? Resulullahi, Allah'ın Resulüdür. Sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar, burada zaten söylemiştik hepsini. Ee, selam Peygamber Efendimizin üzerine olsun. Selam ve salat ve selam. Evet. Devam ediyoruz. Habibuhu. Bakın. Habibuhu arkadaşlar. Ne demektir? Allah'ın, yani onun sevgilisi, Allah'ın sevgilisi. Burada hü zamiri Allah'a döner arkadaşlar. Evet, Allah'ın sevgilisi, sevdiği, evet, sevgilisi. Abduhu daha ve Allah'ın kulu. Tamam. Evet. Ee, ve Rasuluhu ve Allah'ın elçisi. Daha ve Nebiyyuhu ve peygam e, ve e, Allah'ın nesi nebisi. Kendisine kitap gönderilmiş peygamberi değil mi?
Evet, daha şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. E, nebisi olduğunu söyledik. Daha peki nesi? Evet. E, ve safiyyuhu arkadaşlar. Bu bazı yerde daha değişik gelebilir arkadaşlar. Safiyyuhu. Evet, ne demektir arkadaşlar? Yani en e, şeffaf olanı, yani en e, ince kul olanı tarzında kullanılıyor arkadaşlar. Bunun e, daha da e, tafsilatları var arkadaşlar. Ama e, seçkin kul mahiyette veriliyor. Bunu da söyleyelim yani. En seçkin, Allah'ın en seçkin kulu. Evet, devam edelim arkadaşlar. Daha ve nekiyyuhu arkadaşlar. Burada iki tane kelime söyleniyor. Birincisi nekiyyuhu'daki tertemiz kulu. Bir de arkadaşlar e, eminuhu, yani güvenilir. Bu da söyleniyor. Biz burada neki e, şeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Normal olarak e, nekiyyuhu'yu kullanıyoruz arkadaşlar. Yani tertemiz olanı, te, en temiz olanı ta, mahiyetinden. Tabii ki bu temizlik, bunu e, dış görünüş olarak düşünmeyin. Yani hepsinden üstün olaraktır biliyorsunuz. E, bu mahiyette. Diğerleri kirli mahiyette değil. Evet, devam arkadaşlar. E, velem ya'budi arkadaşlar. Burada şu mana çıkar. Ya'budu e, tapmadı. Burada ta'budu lafzı için de söylenebildiğini söyleniyor arkadaşlar. Aslında velem ya'bud'dur. E, tabii ki geçiş yapıldığından dolayı biz bunu diye koyduk. Normalde şöyle bir mana vermemiz lazım. Velem ya'bud. E, tapmadı. Yani ibadet etmedi tarzından. Neye? Es-saneme. Puta tapmadı. Evet, daha velem yüşrik. Ortak koşmadı. Neye? Billahi. Allah'a ortak koşmadı. Daha ve tarfete ayni, yani göz e, yani göz kayması ya da nasıl bir mana verelim buraya arkadaşlar? E, gözünü e, kaydırmadı. Gözünü hiçbir şekilde e, kaptırmadı bir şeye. E, kattus yani kesinlikle. Kesinlikle arkadaşlar. Yani göz açıp kapayıncaya kadar bile yapmadı. Yani göz açıp kapayıncaya bile bunları yapmadı arkadaşlar. İnce bir detaydır. Evet. Evet. Velem e, yertekip manası verelim buraya arkadaşlar. Velem yertekip yani işlemedi ne? E, sagireten yani küçük bir günah daha ve la kebireten büyük bir günah işlemedi. E, kattu kesinlikle büyük günah, büyük veya küçük günah işlemedi arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bunları diğer peygamberler de yapmıyor. E, değil mi? Zaten zaten öyle. Biz zaten burada ne dedik arkadaşlar? E, Peygamber Efendimiz e, ne, ne olduğunu söyledik burada. Peygamber Efendimiz adı üstünde e, biz ne diyoruz arkadaşlar? Burada bütün peygamberlerle özelliklerini bahsediyoruz. Yani peygamber olduğuyla ilgili. Mesela bu da niye bir reddiyedir aslında? Biliyorsunuz birçok insan Peygamber Efendimiz'in peygamberliğini kabul etmiyor.
Yani uydurma olduğunu düşünüyor Kur'an-ı Kerim için. Ee, onun için arkadaşlar bu buna bir e, reddiyedir aslında. Toplu manasını verelim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın elçisi, e, sevgili kulu, peygamberi, seçkin ve temiz kuludur. E, hiçbir zaman puta tapmamış, Allah'a bir an bile ortak koşmamış ve küçük ya da büyük büyük hiçbir günah işlememiştir arkadaşlar. Peygamberin sıfat türüdür. Evet, devam ediyoruz. Evet, sahabeler arasında fazilet sırası arkadaşlar. Biraz da tafsilatına ineceğiz. Evet. <clears throat> ve, e, ve efsalün nasi. Ve efsalü e, fazi, e, hatta bunu komple okuyalım muzaf muzafın yeri olarak. Evet, efsalün nasi. İnsanların en faziletlisi, yani en üstüne arkadaşlar. E, peki kimden sonra? Ba'de Rasulullahi. Allah Resulü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sonra insanların en faziletlisi, evet arkadaşlar sallallahu aleyhi ve sellem, ee, Ebu Bekri. Hatta komple okuyorum burayı arkadaşlar. Ebu Bekri Sıddık. Ebu Bekir Sıddık Hazretleridir arkadaşlar. Zaten e, tafsilatıyla kim olduğunu biliyorsunuz. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin en büyük dostu arkadaşlar. Hem kayınbabası. Zaten tafsilatını biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, radıyallahu anh. E, Allah Teala ondan razı olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sümme sonra, yani e, siz, burada aslında silsileyi belirliyor bize arkadaşlar. Sonra peki kim gelir sırasıyla yani. Sümme, evet arkadaşlar, Ömer İbnül Hattabi. Evet, Ömer İbn Hattab ne demektir arkadaşlar? Yani Hattab'ın oğlu Ömer. E, künyesi ise nedir arkadaşlar? El Faruk. Faruk'tur. Yani nedir arkadaşlar? Hak ile batılı ayıran demektir. Evet. Sümme sonra arkadaşlar Osman İbnül Affan. Değil mi? Bunu çok duymuşuzdur arkadaşlar. Affan'ın oğlu Osman e, Efendimiz'dir. E, peki künyesi nedir yine aynı şekilde? Bir açıdan künye tarzıdır bu da arkadaşlar. Zün Nurayni diye geçer değil mi? Ne demektir? İki nur sahibi olarak geçer arkadaşlar. Affan'ın oğlu. Ee, Osman radıyallahu anh. Allah Teala onlardan razı olsun. Sümme sonra arkadaşlar Ali İbnül Ebi, e, Ebu Talib olarak geçer. Ebi Talib olarak da bunun e, şeysini yaparız. Onun oğlu niyetinden yaparız. Okuyuşunu bu şekilde okuruz arkadaşlar. E, mahiyet olarak nedir? E, Ebu Talib'in oğludur arkadaşlar Ali Efendimiz. Peki onun künyesi nedir bir açıdan? El Murtaza arkadaşlar. Allah-u Teala'dan, yani Murtaza nedir arkadaşlar? İsim mef'ul kalıbından gelir arkadaşlar. Yani ne demektir Murtaza kökeni? Allah-u Teala'nın razı olduğu demektir arkadaşlar.
Evet, radıyallahu e, buraya kadar bitirdik arkadaşlar. Şimdi tafsilatına giriyoruz. E, radıyallahu e, anhum. Burası ona çıkar arkadaşlar. Allah'ım e, onlardan razı olsun. Ecmaine, hepsinden razı olsun. Onların hepsinden razı olsun arkadaşlar. Evet. Abirine, sabitine. Tek tek gidelim arkadaşlar. Abirine açılır, ne sabitine sabit olması. Evet, ne güzel, alel hakki. Hak üzerine arkadaşlar. Yani hak üzerine sabit olması e, mahiyetini söylüyor arkadaşlar. Açıkça hak üzerine sabit olmasıdır arkadaşlar. Açıkça hak üzerine sabit olmasıdır. Devam edelim. Daha ve ma'al hakki kema. Hatta burada komple okuyabiliriz. Kema kanu. Yani ve hak ile beraber olması. Buradaki arkadaşlar aslında şöyle bir e, kısım vardır. E, yani buradaki hepsinin, yani onların hak üzerine sabit duran ve hakkı savunan kimselerdir mahiyeti verilir bunlara. Evet arkadaşlar, devam edelim. E, netevellahum. E, netevellahum hepsini severiz. Mahiyeti verebiliriz. Netevellahum hepsini severiz. E, cemiyen yani hepsini, bütününü, komplesini severiz. Ve la neskuru zikretmeyiz ehaden hiçbirini zikretmeyiz. Evet, neden? Minel ashabi Resulullahi. Resulullah, e, Resulullah Efendimiz sallallahu, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabından zikretmeyiz. İlla ancak bir hayrın hayır ile zikrederiz arkadaşlar. E, ancak hayırla zikrederiz. Bu şekilde anarız arkadaşlar. Sırası bu şekildedir. Hatta en sonda şeyini okuyalım. Toplu mana Resulullah'tan sonra insanların en faziletli sırasıyla Ebu Bekir, sonra Ömer, sonra Osman, sonra Ali'dir radıyallahu anh. Allah hepsinden razı olsun. Onlar hak üzere sabit duran ve hakkı savunan kimselerdir. Hepsine sevgi ve saygı gösteririz ve hiçbir sahabeyi hayır dışı, dışında bir şekilde anmayız arkadaşlar. Ancak hayırla anarız. Ee, burada arkadaşlar elimden geldiği kadar iki üç manası olanlar vardı. Onları vermeye çalıştım. Ee, değişik kısımlarda manalarını not aldığım yerlere okudum size arkadaşlar. Bazı yerlerinde manalarda biraz daha şey var. Yani aslında dediğim gibi mesela bir öncekinde söyledim ya. Yani adama mesela temiz dediğinde şöyle bir mantık, mantık anlaşabilir. Demek diğerleri kirli ya da diğerlerinde o kadar temiz değil mahiyet anlaşılabilir arkadaşlar. Bu, bunu denmiyor buradaki mevzu arkadaşlar. Yani buradaki sıraya dikkat etmek için bunları biraz daha ön plana koydum. Ee, biraz daha altını çizerek dikkat etmeye çalıştım ve en son mefhumunu verdim. Ee, bu şekilde arkadaşlar dersimizi yapmış bulunmaktayız. Ee, bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.